Tekrar merhaba. Bugün pazara gittik ve pazardan bir takım çiçekler satın aldık. Hatta pazardaki çiçekçiyi gezdik. Değişik çiçeklerin görüntülerini aldım. İçlerinden baktım ve beğendiklerim şu üç çiçek oldu. Daha doğrusu evimde olmayan bu üç çiçeği tercih ettim. Bunlardan biri şöyle arap saçı. Bu çok güzel bir çiçek. Şu an böyle bir görüntüsü, şuraları falan kurumuş gibi duruyor dalları ama bu biraz da susuz kalmış herhalde. Çiçekçiler genelde fazla su vermiyorlar satarken. Bu biraz sulanınca yeşerecek, daha canlanacak. Hatta gölgede tutarsam ben bunu böyle bir şeyi kaplıyor, saksıyı böyle komple kaplayıp masanın üzerine ya da koyduğumuz yerde sehpanın üzerine kadar dökülüyor bu çiçekler.
İkincisi şu çiçek. Bu arada yaprağı da kopmuş bunun <laughs> galiba. Bunun adı mor kadife çiçeği diye geçiyor. Bazıları kara sevda çiçeği diyorlar. Böyle güzel bir çiçek, tül yapraklı. Yeşil yaprağın üzerinde aynı bir kadifemsi tüyler var. O tüyler mor. O yüzden herhalde bu mor kadife çiçeği ismini almış. Ayrıca bir üçüncü çiçek, şunu aldım. Bunun ismini bilmiyorum. Bu bir sukulent türü sanırım, kalın yapraklı olduğu için. Ama bunun özelliği de bu da yine tülü yapraklı, tüylü yapraklı gibi. Parlak yapraklı değil bu. Böyle bir çiçek. Şu ikisinin saksısını değiştireceğim. Bu saksı da kalır. Ayrıca pazardan eve gelirken yolda küçük bir kızla karşılaştım. Elinde bir saksı çiçek vardı. Nereye götürdüğünü sordum. O da bana babaannemin <laughs> evini taşıyoruz. O yüzden bana bu çiçeği eve götürmemi söylediler dedi. O an kamerayı çıkaramadım. Yani telefonumu çıkarıp o çiçeğin resmini çekemedim. Ellerim doluydu. Pazarlıklar falan vardı. Bende böyle bir çiçek var. Bu mini sukulent diye geçiyor. Acaba bundan mı dedim ama ya bulunduğu yerden dolayı böyle çok büyümüştü bu saksının içinde. Dallanmış, budaklanmış yerlere kadar sarkıyordu. Rica ettim bir budak koparabilir miyim diye. O kızcağız da tabii ki dedi. Ben de şunu kopardım. Hatta bunları saksının dibine bırakacağım. Buradan da tekrar patlayabilir. Bunu da bir yere ekeceğim. Ama bundan değil mi bilemiyorum. Benziyor. Olmaya da bilir. Farklı bir çiçek de olabilir. Aynı familyadan geldikleri belli ama aynı tür mü değil mi bilemiyorum. Şimdi bu çiçeğin değişimini göstereceğim. Hatta gelirken poşetin içine attım ben bunları. Bunun yapraklarından birkaç tanesi buraya dökülmüş. Çiçekçiler dediğim gibi bunları kuru tuttukları için şöyle saksılarından çıkarmaları gayet çıkmaları kolay oluyor. Bu şekilde. Bunda bir torf toprak kullanılmış. Aynı şekilde ben o topraktan satın aldım. Böyle yapı marketlerde bulabilirsiniz bunları.
Bu epey bir boylanıyor kara sevda çiçeği ya da diğer adıyla mor kadife çiçeği. Daha önceki yıllarda bende vardı bu çiçekten. Zaman içerisinde bunun yapraklarını belki bir 10-15 yıl önce vardı. Çok hoş bir çiçek. Yapraklarına bitler sarmıştı. Bunun ben onu arıtamadım ve kaybettim ben bu çiçeği daha sonra. Bir daha denk gelmedi herhalde. Sanırım pazarda satılma <laughs> mevsimi bu mevsim. Bunu bugün bulduğum çok iyi oldu. Buna gözüm gibi bakacağım bu defa. Bir cam kenarında tutacağım. Kasım ayındayız. Yaza da Nisan ayına doğru, yani Mart, Nisan aylarında da bahçeye çıkarırım. Güneşli bir yerde hayatına devam eder. Bundan boşalttığım saksıya bunu geçireceğim. Bu minik saksıda bu olmaz. Bu da iyice kurumuş kökleri. Yine birkaç gün su vermeyeceğim buna. Daha sonra böyle hoş bir çiçek. Aslında şu çiçek kısımlarını koparıp yapraklarının gelişmesini istiyorum. Bununla ilgili başka videolar da yaparım sizin için. Hem gözlemlemiş oluruz çiçeğin gelişimini, hem de bakalım nasıl olacak. Canlılığını sürdürebilecek mi? Benim evimde <laughs> hayatına devam edecek mi yoksa ölecek mi? Orasını bilemiyorum. Bunu ileriki günlere bırakıyorum. Bu o küçük kızdan aldığım çiçeği de bunun yanına ekeceğim. Buraya daha önceden bu minik sukulentten düşenler, yapraklar, şöyle daha yakından göstereyim. Böyle yeni oluşumlar içerisinde oldukları yerde bırakıyorum. Kök salmışlar. 2-3 tane falan var.
Bunu da bunun yanına ekiyorum. Eğer aynı türse burada aynı şekilde büyürler, aynı renge bürünürler. Fakat farklı türse o zaman farklı şekilde şekil alır. Bunun tepe kısmı şöyle daha bir sık yapraklardan oluşuyor. Bunun tepe kısmı daha açık. Bakalım, göreceğiz. Bunları da şu minik saksıya koyacağım ki burada büyüsünler. Böyle görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Mutlaka görüyorsunuzdur. İşte böyle küçücük küçücük şurada o kadar küçük kökleri var ki buradan da şöyle 1 milim kadar çiçek vermiş. Hayda, mikrofonu çıkarmışım.
<laughs> Bir daha söyle.
Bu küçükleri de bu küçük saksıya aldım. Böyle dip kısmından şöyle 1 milim kadar kök vermişler. O kadar küçükler ki şöyle bu küçük saksıda bunlar da çoğalacak. Gördüğünüz gibi hiçbirini ziyan etmek istemiyorum. O işlem tamamdır. Bugünlük bu kadar sevgili çiçek severler. Hepinize iyi günler diliyorum.